Arkadaşlar herkese merhaba. Uzunca bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Tam sizlere çok güzel böyle tarifler hazırladım. Çekimlere başlayacaktım ki grip oldum ben de arkadaşlar. Mevsim geçişi biliyorsunuz. Şimdi kendime müthiş bir öksürük şurubu yapıyordum. Hemen aklıma geldi. Şöyle kısaca hızlıca anlatayım, size de göndereyim istedim. Çünkü tam zamanı, herkes grip, herkes arkasından öksürüyor. Şimdi arkadaşlar ben şuraya malzemelerimi doğramıştım. Çekim yapmak sonradan aklıma geldi. O yüzden hemen gösteriyorum. İçine kabuklarıyla, çeriğiyle, çöpüyle elmayı doğradım arkadaşlar. Yani yarım elma işinizi görecektir. Yazdan kuruttuğum, pardon geçen seneden kuruttuğum ayva çekirdeklerim var. Ve içinde gördüğünüz kabak çekirdeğine benzer olanlar da arkadaşlar kavun çekirdeği. Bunları da kavunun içinden çıkardıktan sonra hemen bir tepsiye yayıp kurutuyorum. Bunların hepsi bir araya geldiği zaman müthiş güzel bir öksürük kesici, balgam sökücü şurup haline gelmiş oluyor. Bundan en fazla bitki çayı aslında bu. Bir kupa içiyorum bugün. Yarına zaten bir şeyim kalmıyor gibi diyebilirim size. Hadi en fazla yarın da içersiniz bir tane daha. Ondan sonrasında da oturup bana dua edersiniz. Müthiş güzel bronşları rahatlatıyor. O gıcık halinizi alıyor. Öksürüğü oldukça ama oldukça çok rahatlatıyor. Ve o bir türlü çıkaramadığınız balgamı da en fazla bir gün sonra sizden çıkartıyor. Bunu ateşe koyacağım, kaynatacağım. Kaynadıktan sonra bir 5 dakika daha kaynamasına izin vereceğim. Sonrasında süzeceğim. Dilerseniz içine birazcık tarçınla birazcık bal da karıştırabilirsiniz. Çok daha güzel olur. Hemen işlemleri yaptıktan sonra süzüp geliyorum. Evet, içeceği hazırladım arkadaşlar. Müthiş kokuyor. İçinde elma, ayva çekirdeği, kavun çekirdeği, bal. Ben birazcık da tarçın attım. Tarçın da vücut direncini arttırır. Onu da sevenler mutlaka atsınlar içine. Ha, atmasanız da olur. Bal da atmasanız olur ama balı da atmanızı tavsiye ederim eğer şekeriniz yoksa arkadaşlar. Çünkü hakikaten hepsi bir araya geldiğinde o bronşlarınızda öksürmekten o duyduğunuz acıyı inanın kaybedecek. O kadar rahatlayacak, o kadar yumuşacık pamuk gibi olacak ki gerçekten çok ama çok işe yarayan bir şey. Herkese şifa olmasını diliyorum. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.